Evet, kaldığımız yerden böyle örtülü örtülü Ramazan <laughs> için şöyle bir iki ve iki maçımızdan devam edelim. Ramazan'a özel tesettürlü Octane yapalım. Şimdi bunun nasıl yapıldığını birçok arkadaş soracaktır. Back moddan yapılıyor bu. Hafiften eğlence modu olsun diye. Şöyle maçlarımıza başlayalım. Bakalım bugünkü rakiplerimiz nasıl gelecek. Tamam, adamımız sağ tarafta. Altınlar falan gelmeye başladı sanırım artık. <laughs> Size de araba bayağı komik geliyordur şu an herhalde. Şöyle kesebilir miyim dedim, olmadı. Hemen orta boost'u alalım. Aa, araba benim yanımdan geçerek beni patlattı ya, o da enteresan. Yani çok fazla kaydı yana. Şaka yapıyor olmaz. Oy, istediğim gibi olmadı. Şu patlatan bu muydu ya? Bilmiyorum ama. Biri böyle patlatarak oynuyordu ya. Sırf gıcık olduğum için yaptım. Normalde yapmazdım. Böyle örtülü Octane de yalnız enteresan duruyor ya. Ramazan özel kardeşim. Hızlıca kickoff'umuzu kazandık. Şöyle vuracağım. Keser mi kesmez mi bilmiyorum. Şöyle bir şansımızı da denedik. Şimdi pozisyon alacağız. Dikkat edeceğiz. Güzel. Free bir gol pozisyonu verdiler. Burada ikisi kafa kafaya çarpışınca yapacak bir şeyleri kalmadı tabii ki. Direkt hemen aralarına daldım ben de. Şimdi kaçırma ihtimaline karşı boost'a veya herhangi bir yere gitmeyeceğim. Kickoff'lar sıkıntılı olabiliyor çünkü düşüklüklerde. Sanırım gol olacaktır. O shift'le şöyle hafif dönüp vurdum ya. Adam benden o pozisyonu beklemedi fark ettiyseniz. Şurada shift'le vurduğum için diğer çocuk hani normalde benim sola o kadar kıracağımı tahmin edemedi. Bu yüzden shift kullanımları da klavyede önemli. Bilginiz olsun. Bol bol öğrenin ve kullanın. Şimdi vuracak mı? Yok, vurmadı. Güzel. Şöyle bir ters köşeye deneyelim. Yok, olmadı.
Vuracak mı? Vurdu ama çok hızlı değil. Güzel. Biraz elliye girmek zorunda kaldık. O da sıkıntılı bir top değil. Şöyle ikisinin arasından bir geçelim, devam edelim yolumuza. Baktım ikisi de çok yakındı. Şöyle dedim geçebilir miyim? Öyle küçük bir kaldırışla tık hemen aralarından geçtik. Hemen şöyle pozisyonumu alıyorum her ihtimale karşı. Bir tane şöyle vuralım. Bir vuruşta böyle. Bir vuruşta şöyle yapsak. Güzel. İyi başladık. Şu an için bayağı iyi gidiyoruz. Dış dış dış. Hemen serice boost'a gene. Bırakalım bizim adam ne yapıyorsa yapsın orada bir. Böyle bir deneyeyim dedim ama. Şöyle dokunmak zorundayım. Dokunmasam vuracaktı. Boostum olmadığı için. Üstüne gitti adamın. Hmm, vurursa tehlikeli olabilir. Ama güzel vuramadı. Bilmiyorum, sağından atıp acaba geçirebilir miyim topu? Hmm, bu biraz sıkıntılı olabilir. Ya <laughs> oğlum şaka mısın? <laughs> Bizim adam geldi vurdu bana ya. Bizim adam karşıya çalışmaya başladı. Güzel. Yanlış kick-off'la geldi. Şöyle bir deneyeyim dedim bakayım ama istediğim gibi olmadı. Bize gelir mi? Yok, gelmedi.
Torki seni yazdım oğlum. Torkılı olan. Şöyle bilerek atmadım. Ya Allah Allah, bizim çocuk gerçekten beni çok fazla blokluyor. Şöyle arkalama vurabilir miyim diye düşündüm de olmadı. Evet, güzel bir galibiyet almış olduk ilk maçtan. Daha bu ligler hani bizi fazla zorlayacak ligler zaten değil. Hani özellikle iki S serisinde zorlanmayız. Altın ve karşıda da bir tane plat varmış. Yani platlara, platlarda falan da çok zorlanmayız. Diamond'a geldikten sonra artık hafiften minik minik böyle o da. Çok fazla olmasa da. Şu an için iyi gidiyoruz. Yani kısacası bu liglerde birazcık böyle mekaniksel ve nasıl diyeyim hani top kontrolü olarak ve hava toplarında iyi olursanız altın liginden, plat liginden falan çok rahat çıkarsınız. Çünkü genelde boş oynuyorlar zaten, görüyorsunuz. Hani boş oynuyorlar derken çok dikkatsiz oynuyorlar, öyle söyleyeyim. Okey. Şunu kesmem gerekiyor. Şuna da şöyle bir tane vuracağım ya. Ne olur ne olmaz diye. Böyle çok ince dokunmam lazım buna. Güzel top geldi. Şurada adam da geliyordu ama şöyle tık küçük bir dokunuşla direkt hemen açılarını kesmiş olduk. Şöyle yana atayım. Bizim çocuğa pas attı diyecektim ama sonra bir tur daha dokunması güzel oldu. Akıllıca davrandı yani. Böyle keselim. Kesebilir yüksek ihtimal. Çocuk. Bakayım vuracak. Şunu bir an acaba mı dedim ama Birazcık takip. Uu, hızlı geliyor ama. Aa, arkadan vurdu. Vay seni seni. Aa, boostum bitti. <laughs> Boostum bitmese goldü bu arada o. Tamam, o topu kaçırması güzel oldu. Şu adama vuracaktım, vuramadım. Bak patlatmayın oğlum. Bak sonra kızdıracaksınız beni, delik açacağım içinizden sizin. <laughs> Yapmayın şunu. Düzgün düzgün oynayın. Bak ben patlatmaya oynamıyorum genelde. Yapmayın bunu. Tamam, bizimkine bırakacağız. Direkt arkamda. Şu çocuğun bu topa çıkmaması lazım tabii ama. Daha o arkadaş orayı daha keşfedememiş yani, çok normal. Şimdi oradan vurabilir mi? Vursa da biz keseriz. Bizimki kesti, güzel. Vay, bizden önce demek ha. Şöyle ileri doğru atalım. Vallahi patlatacaktım, son anda yırttı. on dokuz boostum var. Şöyle bir deneyelim. Güzel kesti. Ben adamın boostunu alalım. İlginç bir top. Bu da ilginç bir top. Dokunmasam içerideydi herhalde o da. Son boostumdan anca. Şimdi o topa dokunabileceğini zannetmiyorum. Hmm, güzel tutuyorlar. Ama bizim çocuk da şu hataları yapmasa gerçekten bayağı eğlenceli olabilir. Eh. İyi, güzel. Ya çocuk! <laughs> Beni bozarak gitme bari. Atabileceğini zannetmiyorum. Yok, flick atamadık. Uy, double kaçırdım.
Şöyle takipte kalıyorum. O topa gitmiyorum gördüğünüz gibi. Bir daha vursun. Enteresan vurdu. Aramıza sıkıştı gerçi yoksa. Ha, şöyle bir vuruş çok yavaş olsa da. Şunun önünü keselim. <laughs> Hemen boost almamız lazım. Top onların avantajında. Ve G G diyoruz zaten otomatik olarak. Güzel oynadı karşı taraf. Çok kötü değildi. Bizimki de yani böyle ortalamaydı. <laughs> Bizim takım arkadaşımız da thanks dedi. Yani platlara gelmişiz, evet. yedi maçta direkt platlara geldiysek bundan sonrakilerde tahminimce artık hani son üç maçta Diamond'a verir diye düşünüyorum ama göreceğiz bakalım. Evet, bugünlük iki S serimizin sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.